Değerli takipçiler, iki Eylül Haber ve iki Eylül Gazetesi'nin üç soru üç cevap söyleşi programının bu haftaki konuğu iki bin on sekiz iki bin yirmi üç dönemi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı, AK Parti Eskişehir Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Yapay Zeka Araştırma Komisyon Başkanı Fatih Dönmez oldu. Kendisiyle Eskişehir ve Türkiye siyasetinin gündemini, bunun yanı sıra önümüzdeki süreçte bizi nelerin bekliyor olabileceğini konuşacağız. Herkese iyi seyirler. Sayın Vekilim, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçmişte bakanlık yapmış deneyimli bir isim olarak ve Eskişehir Milletvekili olarak Eskişehir'in temel sorunları ve çözüm yolları nelerdir?
Teşekkür ediyorum. Ee, Eskişehir'de benim gördüğüm vatandaşlarla da çünkü sık sık temas halindeyiz. Birkaç temel sorun var. Bunların da inşallah en kısa sürede aşılmasını arzu ediyoruz biz de açıkçası. Çünkü Eskişehir seçkin insanların çoğunda kent merkezinde yaşadığı, işte bugün nüfusu dokuz yüz yirmi bin, bir milyon bandına yaklaşmış bir kentimiz var. Tarım, sanayi, eğitim kenti baktığınızda. Ve şehrin de neredeyse yüzde seksen beş doksanlık kısmı merkezdeki iki ilçemizde yaşıyor. Hani bu bir milyon nüfusu on dört ilçeye dağıtmış olsak, dengeli bir şekilde dağıtmış olsak belki bu sorunlar bu kadar olmayacak. Ama yüzde seksen beşin merkezde yaşadığı yerde ciddi anlamda kentleşme sorunuyla, kentte yaşam mücadelesi veren vatandaşlarımızın günlük karşısına çıkan sorunlarla da tabii boğuşması gerekiyor. Bunun başında bizim yaptığımız araştırmalarda, gerekse vatandaşlarımızın bize vermiş olduğu cevaplarda birinci derecede sorun trafik. Kent içi ulaşım hakikaten bugün Eskişehir'e yakışmayacak derecede insanımızın büyük bir vaktini alıyor. Bunun için de ne yapmak lazım? Biz hatırlarsanız hani belediye yerel seçimler öncesinde de hem adayımızda hem de AK Parti olarak uzun uzadıya bu projeleri çalışmıştık ve mühendislik ekibi olarak çalışmıştık, çalıştırmıştık. <clears throat> Kent içi ulaşım bence birinci derecede öncelikli konulardan birisi. Özellikle kavşak noktalarında, trafik ışıklarında ciddi anlamda bir beklemelerle karşı karşıyayız. Bir de çok kentte aslında raylı sistem olmasına ve bunun yer altında olmasına rağmen burada raylı sistemin eski klasik usulle tramvay yöntemiyle çözülmüş olması da zaman içerisinde sorunu çözeceğine sorunun bir parçası haline gelmiş. Belki işin başında hani tramvay bir anda bir rahatlık getirebilir toplu ulaşım açısından ama geldiğimiz noktada artık tramvayın kent içi trafiğinden mümkün mertebe şehir merkezinden ya yer altına alınması ya da belki kavşaklarla bypass edilerek e, ulaşımına devam etmesi büyük önem arz ediyor. Yine akıllı kavşak yöntem, e, akıllı kavşak sistemleri var. Yani trafik sinyalizasyon. Ben İstanbul Belediyesi'nde uzun yıllar çalıştım. Orada İSPAK sinyalizasyon işi yapan şirketlerimizden birisiydi. Orada da biz ilk başlarda çok zorlanmıştık ama bu akıllı adaptif E, yöntemle çalışan sinyal düzenleme sistemlerine geçtikten sonra trafik akışının yoğunluğuna göre, yani hangi hatta, hangi güzergahta yoğunluk var, oraya daha fazla geçiş hakkı verecek şekilde bir düzenlemeyle de aslında bunlar yapılabilir. Ama basit çözümler bunlar. Ama e, bunlar da günün sonunda trafiği tamamen çözer mi? Çözmez. Bir miktar rahatlatır. Trafiğin çözümü için kesinlikle kavşak çözümleri, akıl, çok katlı kavşak çözümlerine ihtiyacımız var. İkinci konu ise kentsel dönüşüm. Şimdi kentimiz stoğuna baktığımızda iki bin yılı ve öncesi yapılan binaların çoğundan daha fazlası daha fazlasını oluşturduğunu görüyoruz. Kentimizde aşağı yukarı üç yüz bin civarında bağımsız bölüm var, dairemiz var. Bunların yarıdan fazlası, yani yüz elli bin üzerinde eski dönemlerde eski yönetmeliklere ve standartlara göre yapılmış. E bir de kabul edelim, kentimizin bir kısmı Porsuk Çayı'ndan dolayı yumuşak zeminlerde kurulmuş. Evet, belki birçok kente kadar böyle on katlı, yirmi katlı binalarımız yok ama yani kent merkezinde ağırlıklı beş katlı, altı katlı, dört katlı. Fakat zemindeki problemlerden dolayı ve yapı kalitesindeki sorunlardan dolayı Allah göstermesin bir deprem anında da sıkıntı yaşayabiliriz. doksan dokuz depreminin merkez üssü Gölcük olmasına rağmen burada biliyorsunuz bizim vefatlarımız oldu, bina yıkıldı. Bir daha yakın bir noktadan depreme maruz kalacak olsak daha kötü neticelerde olabilir. Kentsel dönüşümün süratle yapılması gerekiyor. Bu konuda da AK Parti olarak çeşitli vesilelerle Eskişehir'deki hemşehrilerimizi aydınlatıcı hem de fikri takip açısından kentsel dönüşüm alanı afet riskli bölgeler için konuşuyorum. Yap, Gündoğdu başta olmak üzere, gene küçük sanayi sitesinin kentsel dönüşüm başta olmak üzere zamanda belediyenin inisiyatif alarak başlattığı ama ardından maalesef takip etmediği, yıllardır sürüncelemede bırakılan bir konuyla da karşı karşıyayız. Biz o bölgelere, o mahallelere gittiğimizde bu şikayeti bize iletiyorlar. Üzüntü verici tarafı da şu, tabii belediye topu zaman zaman bakanlığa bizlere atıyor ama bakanlıkla da bunu müteaddit defalar görüştük. Bakanlık diyor ki Odunpazarı Belediyesi'nin hazırlayıp göndermiş olduğu planlarda teknik standartlara aykırı bir takım düzenlemeler var. Biz kendilerine dönüş yaptık. Bu haliyle bu planları onaylayamayız. Bunları da dikkate alacak şekilde planlarınızı tamamlayın, bize gönderin. Ama bu yazının üzerinden aylar yıllar geçmiş, maalesef bir hazırlık yapılıp gönderilmiş değil. Ben buradan bu vesileyle tekrar belediyedeki yetkililere, başkan, meclis dahil olmak üzere seslenmek istiyorum. istiyorum. Bakanlığımızın, yani Çevre Şehircilik Bakanlığımızın kendilerine göndermiş olduğu, eksik bularak göndermiş olduğu planları lütfen süratle tamamlayıp göndersinler. İhtiyaç varsa o planlar gittikten sonra biz de bakanlık nezdinde girişimde bulunuruz diyor.
Diğer bir konu e, konut, yeni tabii imar alanları açılması hadisesi de var. Yani şimdi şehrimizde e, işte kira fiyatları ve e, konut fiyatlarının artma nedenlerinden birisi de konut arzının yetersizliği. Şimdi sanayicimizle görüşüyoruz, biz yatırım yapacağız ama korkuyoruz. Niye korkuyorsunuz diyorum. Yani işçi bulacağız diyorlar, işçi yok. Yani e, burası sanayi kenti olmasına rağmen ya da işçi buluyoruz fakat bizim onlara e, teklif ettiğimiz ücretler aslında Türkiye ortalamasının üzerinde olmasına rağmen e, kira fiyatları başta olmak üzere kentteki yaşam maliyetlerinden kaynaklı olarak tatminkar olmaktan uzakta kalıyoruz. Burada bir konut açığı e, olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü bu konutta da arz talep dengesi önemli. Yani talep daha fazla, arz daha azsa kalitesiz konutların bile kiraları bugün almış başını gidiyor. O açıdan konut açığını gidermek için de ciddi bir hazırlığa ihtiyaç var diye düşünüyorum. Bugüne kadar da Eskişehir Büyükşehir Belediyesi yani yirmi dört tane kentsel dönüşüm kapsamında konut yapmış. Koca yirmi beş senede. Şimdi en son herhalde o başlayan bir projede bitecek. Bu altmışa tamamlanacak gibi gözüküyor. Bunlar yetmez. TOKİ bugün itibariyle neredeyse on beş bin konutu yaptı, teslim ediyor. Şimdi dördüncü, beşinci etaptan ihalesi için bir hazırlık yapıldı. Ee, önümüzdeki aylarda, bu yıl içerisinde iki bin üç yüz konutluk projeleri de başlatacağız. Yine bir evim, bir projem, bir, bir arsam, bir evin projesi kapsamında da biliyorsunuz tahsisler yapılmaya başlanıyor. Bunlar tamamlandıkça konut ihtiyacını kısmen gidermiş olacağız. Yine bir başka husus, sanayicilerimizin önünü açacak bir girişimde bulunduk biz. O S B yönetmeliğinde bir değişiklik yaptırdık. Bunun için ben Sanayi Teknoloji Bakanımıza da teşekkür ediyorum. Kendisine bir yıl önce konuyu açtığımda, yani O S B'ler kendi çalışanlarına lojman statüsünde ev yapsalar, siz de bunun önünü açsanız diye. Sağ olsun onlar da yönetmelikte bir değişiklik yaptılar. Bundan sonra O S B'lerimiz, O S B içerisinde varsa O S B içerisinde, O S B içerisinde boş uygun alan yoksa da O S B'ye yakın başka bir yerde bitişiğinde çalışanlar için lojman yapma hakkına kavuşmuş oldular. E, ve O S B'deki mevzuatın e, hızlılığından da yararlanmış olacaklar. Biliyorsunuz O S B'lerde O S B yönetimleri adeta bir yerel yönetim gibi, belediye gibi çalışıyor. Ruhsatlarını veriyor, iskanlarını veriyor, altyapı, evet. Müşterek altyapı hizmetlerini karşılıyor. Böyle olduğunda da hele O S B'lere yakın yerlerde çalışanlar için böyle bir konut fırsatı verdiğimizde kent içi ulaşıma da faydası olacak. Şimdi sanayide çalışan işçi kardeşlerimiz, emekçi kardeşlerimiz kentin muhtelif yerlerinde oturuyor. İşte ya kendi araçlarıyla ya toplu taşıma ya da servislerle biz her gün O S B'lere, O S B'ye taşıyoruz. Akşam da onlara alıyoruz, tekrar evlerine taşıyoruz. Kent içi trafiğine de bu anlamda faydası olur diye düşünüyorum.
Evet, başlıca e, üç konu bu.
Teşekkür ederiz. Teşekkür Efendim, halen Türkiye Büyük Millet Meclisi Yapay Zeka Araştırma Komisyon Başkanı olarak görev yapıyorsunuz. Türkiye yapay zekanın neresinde? Önümüzdeki süreçte bizi neler bekliyor?
Evet. Yapay zeka özellikle son aylarda, son yıllarda hemen herkesin sıkça duyduğu konulardan birisi. Biz de yaklaşık üzerinde bir yıldır meclise girdikten sonra üzerinde çalıştığımız bir konuydu. Öncelikle tabii grup yönetimimizle de konuşarak yapay zekanın meclis vasıtasıyla da araştırılması, tüm yönüyle araştırılmasının faydalı olacağını, bu sıradan klasik bir teknolojiye benzemediğini, hem bireyin hem toplumun hayatını etkileyebilecek, geleceğimizi şekillendirebilecek bir teknoloji olduğunu, bunun tüm boyutlarıyla araştırılmasının faydalı olacağını ifade etmiştik. Sağ olsun onlar da değerlendirmelerini yaptılar ve geçtiğimiz yıl Kasım ayında genel kurulda önce oylandı ve tüm siyasi partilerin desteğiyle geçti. Ocak ayında da komisyonumuz çalışmalarına başladı. Yapay zekanın belki tanımını yapmak lazım. Yapay zeka nedir? Herkes kullanıyor. üç dört tane tanımı var. Benim en hoşuma giden, akılda kalıcı tanımı şu. İnsanın bilişsel davranışlarını taklit etme yeteneğine sahip araçlar veya teknolojiler. Yani insan gibi düşünen, insan gibi öğrenen bir teknolojiyle karşı karşıyayız. bin sekiz yüz seksenli yılların başında sanayi devrimiyle bile birlikte insanoğlu enerjiyi, gücü üretmeyi, kontrol etmeyi öğrendiğinde işte kas gücüyle yaptığımız veya hayvanlara yaptırdığımız işleri makinalara yaptırmaya başladık. Ciddi bir verimlilik artışı yaşamış olduk. Ardından gelen elektrikte, elektronikte, tıpta, genetikte birçok alandaki e, gelişmelerle birlikte hakikaten teknoloji insanoğlunun, insan medeniyetinin gelişmesine, sıçramasında büyük bir araç oldu. Bugün nasıl bir teknolojiyle karşı karşıyayız? Dün kolumuzla, ayağımızla yaptığımız, kas gücüyle yaptığımız işleri yerine ikame eden araçları yaparken bugün insanoğlu başka bir organın işini ikame edecek bir teknolojiyle karşı karşıya. Yani aklımız. Aklımızla nasıl öğreniyoruz? Nasıl karar verebiliyoruz? Nasıl ifade ediyoruz? Bunların yerine geçecek bir teknolojiyle karşı karşıyayız. Bu teknoloji tabii geçtiğimiz yüzyılın sonlarına doğru üzerinde çalışılıyordu ama bu hale gelmemişti. Asıl bu yüzyılın başlarında başladı. Çünkü sizin yazdığınız, konuştuğunuz veya yazılmış bir metni anlaması gerekiyor. Bilgisayarları biz biliyoruz ki duygusal tarafları yok. Bugüne kadar birçok girift, kompleks, sofistike projeyi, hesaplamayı onlara yaptırabildik. Ama düşünme hadisesi, melekesi çok farklı. Şimdi insanoğlu nasıl düşünüyorsa makineye de öyle düşündürelim diye yola çıkıldı. Belki en milletin bugünlerde daha çok kullandığı tercüme programlarına gitmek gerekiyor. Yani siz bir Türkçe metni veriyorsunuz İngilizceye, İngilizce metni veriyorsunuz Çince'ye. Yani ülkede herhalde elliden fazla dilde çeviri yapabiliyor.
Bunu sözlü siz söylüyorsunuz, o yazıya çeviriyor, anlıyor, tekrar çeviriyor. E, yazılı isterseniz yazılı, sözlü isterseniz sözlü size söylüyor. Yani bir, bugün işte sizin bana sorduğunuz soruyu ben nasıl algılayıp kendi bilgi ve tecrübelerime göre size cevap veriyorsam, yapay zeka da aynı mantıkla. Ama yapay zeka tek başına bir şey üretmiyor tabii. Yapay zekanın yakıtı bir yerde, en merkezindeki yer, odaklandığı yer veri. Big data dedikleri büyük verilere ihtiyacı var. Ama bu verinin güvenilir olması gerekiyor. <clears throat> Yani yanlış bir şekilde öğretirseniz size yanlış cevaplar verebilir. Bir çocuğu nasıl küçükken eğitiyorsanız, öğretiyorsanız bu makineleri de aslında öyle öğretmeye ve eğitmeye başladılar. Hangi kaynaktan güvenilir bilgi alacağı önemli. Ee, bir de tabii bu teknolojinin insanoğlunun yararına çalışması lazım. Yani insanoğlu eğer e, ya bu her şeyi biliyor zaten ben okumayayım, çalışmayayım ne gerek var derse, yarın da onun verdiği kararları tatbik etmeye kalkarsa o zaman insanın yeryüzündeki varlığı da tartışılır hale gelir. Halbuki biz inanıyoruz ki insanoğlu eşrefi mahlukat. Yani yaratılmışların en hayırlısı, en şereflisi. Bu iradeyi de ona bırakmamak lazım. Yani bizim kontrolümüzde olan bir yapay zeka yine bize yararlı olabilir. Fakat her şeyi ona sorup ve onun verdiği cevaplara göre eyleme dönüştürecek olursak o zaman bu iş farklı bir noktaya gidebilir. O açıdan biz diyoruz ki güvenilir yapay zeka olmalı. Kullananlar bu teknolojiyi bilinçli olarak kullanmalı. İnsanın temel hak ve özgürlüklerine saygılı olmalı, çevreye zarar vermemeli, insana zarar vermemeli. Bunların hepsi bunun da etik kurallarını oluşturacak. Yine komisyonumuz eğer bir yasal hukuki düzenlemeye ihtiyaç olursa meclis tarafından bu hukuki altyapının hazırlanması konusunda da çalışmalarını yapacak. Üç hafta oldu başladık. İşte ilk önce TÜBİTAK'ı dinledik. Bu konuda yapay zekada e, kamu kurumlarımız içerisinde, hatta özel de dahil ettiğimizde en hazırlıklı olan kurumumuz orası. Yapay zeka enstitüsü var orada. Ardından Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin e, yetkililerini çağırdık. Onları dinledik. Şimdi yarın nasipse Bilgi Teknolojileri Kurumu'nu dinleyeceğiz. Yine Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nu dinleyeceğiz. Çünkü biraz önce söyledim, verilerin bir kısmı da bizim kendi ürettiğimiz, kendi kişisel verilerimize ait. Dolayısıyla bu verilerin de izinsiz kullanılmaması lazım. Hukuki sorunları olabilir. Veya siz bir işte bilim adamısınız, bir makale yazdınız. Veya gazetecisiniz, bir makale köşe yazısı yazdınız. E, telif hususu var. Sizden izinsiz bu bilgilerden yararlanması doğru mu? Ne kadar hukuki? Bunları e, tartışacağız.
Bir diğer husus tabii bunu daha uzun, belki sırf bununla alakalı başka bir programda yapabiliriz. Hayatımızın hem bireysel hem de toplumsal hayatımızın her tarafını etkileyebilecek bir kabiliyette olduğunu söylemiştim. Özellikle sağlıkta. Şu mesela teşhis ve tanı koyma, tedavi yöntemlerinin geliştirilmesi konusunda yapay zeka üzerine çalışan kurumlar var. Eğitimde kişiselleşmiş, kişiselleştirilmiş eğitim. Örneğin işte bir öğrenci üniversite sınavına hazırlanıyor. İşte matematikte bazı konularda daha iyi, bazılarında daha zayıf. E, o sizi bir teste tabi tutuyor. Hangi konularda daha zayıf olduğunuzu tespit ediyor ve o bölümlerde size eğitim veriyor. Bütün dersleri bunda yapabilirsiniz. Öyle bir imkan var. Tarımda mesela e, yapay zeka destekli projeler e, üzerine e, çalışılıyor. Enerjide var. E, finansal teknolojilerde yapay zekaya çalış, e, çalışanlar var. Şu anda adını sayamayacağım birçok alanda bunları görebileceğiz. Yine bir başka alan görsel sanatlar. Yani şimdi bugün kısa film yaptırabiliyorsunuz yapay zekaya. Hatta senaryo yazdırıp animasyonla oyuncuları ona belirletebiliyorsunuz. İşte bu bir aksiyon filmi mi olacak, drama mı olacak, romantik mi olacak? Ona göre size mekan seçiyor, oyuncular seçiyor. Bunları bile yapabiliyor. Bilim kurgu filmlerinde epeydir zaten belli animasyonlar için biliyorsunuz yapay zeka teknolojileri kullanılıyordu. Bunlar daha da önümüzdeki dönemde gelişecek gözüküyor. Tabii yasaklayarak da, teknolojiyi yasaklayarak da baş edemeyiz. Onun için burada bilinçli olmak ve güvenilir yapay zeka ekosistemini oluşturmak önemli. Türkiye olarak neredeyiz? Tabii ki bu da önemli bir soru. Türkiye olarak bu sürecin içerisindeyiz, bu yarıştayız. Onu rahatlıkla söyleyeyim. Zaten yarışın dışında olursak rekabette, küresel, özellikle küresel rekabette geriye düşeriz. Bu konuda çalışan birçok kamu özel kurum var. Geçen bir araştırma yapmıştık. Üniversitelerimizde bile iki bin civarında yapay zekaya çalışan akademisyen olduğunu görmüş olduk. Bunlar sevindirici. Yeter mi? Elbette yetmez ama bu yarışta olmamız lazım. Bu yarışı sadece Amerika'ya, Çin'e, Avrupa'ya bırakırsak olmaz. O zaman işte diğer teknolojilerde olduğu gibi sadece paranızı verip alıp kullanan gibi oluyorsunuz. Bu da bize yakışmıyor. Yani Türkiye birçok şeyi başardı. Ee, bu trende, bu yarışta bizim de olmamız gerekiyor. E, TÜBİTAK'taki görüşmelerimizde o da ortaya çıktı. Bununla alakalı olarak TÜBİTAK epey bir ciddi teşvikler veriyor. Gerek özel şirketlerden gelen Ar-Ge destekleri, gerekse üniversitelerimizin bu alandaki bilimsel araştırmalarımıza dönük teşvikleri ve destekleri var. Burada tabii bir diğer önemli husus da programların üzerinde çalışacağı süper hızlı bilgisayarların, yani donanımların da elimizde olması gerekiyor. Şimdi TÜBİTAK'ın böyle bir hazırlığı var zaten, bir süper bilgisayar var. Çünkü bu yazılımlar Bildiğimiz masaüstü bilgisayarlarda e, çalışacak durumda değil. Çok daha hızlı. Binlerce bilgiyi, parametreyi aynı anda çalışması, hesaplaması gerekiyor. Onun için de bunlara süper bilgisayarlar, süper hızlı bilgisayarlarla çalışması gerekiyor. Burada da tabii bir e, atılım yapmaya ihtiyaç var. Ben hani Türkiye olarak yapay zeka ekosisteminin Türkiye'de e, mevcut e, birikimimizle kurulabileceğine inanıyorum. Bir mühendis olarak da gönülden söylüyorum. Yani bu işte biz de varız, olmamız da gerekiyor e, diye ifade edebilirim.
Tamamdır.
Bakalım son soruyu da şöyle soralım. Eskişehir, e, Türkiye'deki diğer illerden işbirliği anlamında biraz ayrılıyor. Pozitif bir ayrım var. Bu işbirliği hakkında ne söylemek istersiniz?
Şimdi Eskişehir e, siyasal atmosfer açısından belki birçok kentimizden e, bence iyi yönde ayrışan kentlerimizden birisi. Evet, hani seçim rekabeti, seçim atmosferinde e, zaman zaman bir takım tansiyon artışları olsa da seçimden sonra herkes işinde gücünde. E, şunu ifade edeyim. Eskişehir için e, doğru işler yapıldığında yanında olmaya, yanlış işler yapıldığında da bu yanlış arkadaş bunun yanında yer almayız, alamayız demeye devam edeceğiz. Şimdi bu açıdan da tabii e, yerelde belediye yönetimleri başta Büyükşehir olmak üzere ağırlıklı Cumhuriyet Halk Partisi'nde, yani bizim de yönettiğimiz belediyeler olsa da e, onların da zaman zaman kentle ilgili, e, şehirde yaşayan hemşerilerimizle ilgili Ankara'dan projelerin onaylanması ve bazı e, prosedürlerin tamamlanmasına ilişkin bir takım talepleri, ricaları oluyor. İşte geçenlerde de Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın e, bize birkaç ay öncesinden e, ilettiği bir konu vardı. Kurtuluş Kapalı Pazar yerinin mülkiyet sorunun çözülmesiyle ilgili olarak bakanımızdan da rica ettik. Bu hakikaten biz ve kentimiz açısından büyük önem arz ediyor. Uzunca bir süredir tarafların anlaşılmamasından kaynaklı bir sorun vardı. Sağ olsun bakanımız da hemen bir protokola bağlamak suretiyle biz bu işi çözebiliriz dedi ve şu anda süreçte olumlu yönde ilerliyor. Yine hayvan barınağıyla ilgili özellikle sahipsiz sokak hayvanlarının barınağıyla ilgili yetersiz olduğuna dair bir takım talep ve değerlendirmeler vardı. Onun tahsisini e, yaptırdık. Yine kentimizde mezbaha ile ilgili bir e, sorunumuz vardı. Yani burası tarım kenti. Hayvancılık da var. Hem küçükbaş hem büyükbaş. E, bir modern mezbahamız yoktu. O yerle ilgili olarak da yer tahsisleri için destek verdik. Onlar da çözüldü.
Nerede yapılacak Sayın Bakanım?
E, yeriyle ilgili olarak onu e, belki Büyükşehir Belediyesi'ne e, sormak lazım tam yerini. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız da e, benim daha önce bir açıklamamdan dolayı sağ olsun bir aramıştı, görüşmüştük. E, Biz bir yer tahsis için talepte bulunduk. Hani bu konuda desteğiniz olursa memnun oluruz diye. Biz de onun üzerine ilgili bakanlığımızla da görüşerek bu yer tahsisinin gerçekleştirilmesi, onun talep ettiği yerle ilgili faydalı olacağını düşündük ve e, bunu sağladık. Yani aslında bu iki üç örnek bile, işte yani seçimlerden çıkalı daha bir yıl olmadı.
Evet.
Ee, ilk başta söylediğim gibi yani kentim, hemşerilerimiz için, kentimiz için faydalı olacak işlerde biz destek olmaya hazırız. Ee, burada tabii şunu da ifade etmek lazım. Zaman zaman yani kamuoyunda da tartışılıyor. Hani belediyelerimizin yanlış uygulamaları var. Hukuka aykırı işler olabiliyor, gündeme gelebiliyor. Kamu kaynağının işte belli şahıslara veya zümrelere e, kullandırılmasıyla ilgili bir takım iddialar var. Bunlar da yanlış. Buralarda da kesinlikle e, biz eleştirilerimizi hem gerekirse meclislerimizde, meclis üyelerimiz vasıtasıyla ya da işte kamuoyunda sizler vasıtasıyla da eleştirilerimizi de dile getirmekten de çekinmeyiz. Özetle Eskişehir açısından bence hani gelecek haftalar, günler ve aylar daha olumlu geçecek diye düşünüyorum. Yeter ki belediyelerin de bizlerle işbirliğine açık olması burada son derece önemli. Biz yıllarca işte kamuda, bürokraside, siyasette çalıştık. Yani oradaki arkadaşların da bu tip büyük e, projelerle ilgili yaklaşımlarını ve değerlendirmelerini bildiğimiz için biz de bilgi ve tecrübelerimizle onlara destek olabileceğimizi ifade etmek isterim. Çünkü seçim geride kaldı. İşte önümüzde bir üç dört yıllık seçimsiz bir dönem var. Burada biz bize düşeni yapmaya hazırız. Yeter ki medeni bir şekilde diyalog ortamı devam etsin.
Çok teşekkür ederiz bakalım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Bu vesileyle de Eskişehir'de bizi izleyen hemşehrilerimize de selam ve saygılarımı iletiyorum.
Teşekkür. Değerli takipçiler, iki Eylül Haber ve iki Eylül Gazetesi'nin üç soru üç cevap söyleşi programının bu haftaki konuğu vekilimiz Sayın Fatih Dönmez oldu. Kendisiyle siyasal gündeme dair çok keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşene dek hoşça kalın.